Gelen şehit haberlerinden sonra tek bir videoyu gözümüze gözümüze soktular. Videoda Ersan Şen'in feryatlarını izliyorsunuz.
12 vatan evladı bizim Mehmet abinin, burada bulunanların, bizi izleyenlerin gezip dolaşması, özgürce istediklerini yapabilmesi, sahillerde tur atıp dolaşabilmesi için canlarını vatan savunmasına orada verdi. Benim garip kurabam, her şeyim, çoluğum çocuğum oralarda şehit düşüyorsa bu vatan millet için bizim konuşacak başka hiçbir şeyimiz olamaz.
Nasıl da kendini paralıyor. Masaya yumruk vura vura bu 12 şehit için biz sahillerimizde, plajlarımızda rahat rahat dolaşıyoruz. Evlerimizde rahat rahat uyuyoruz. Bu kabul edilebilir bir şey değil diye sitemkar bir konuşma yapıyor. Doğrusunu isterseniz içim parçalandı benim. Vay be dedim. Nerede nereye? Bugün 12 şehit için ağıt yakan Ersan Şen hocamız daha geçtiğimiz yıl rahmetli kardeşi Süleyman Özışık'a nasıl da avazı çıktığı kadar bağırmıştı. Sen Barolar Birliği'ni eleştiremezsin kardeşim. Peki Süleyman Barolar Birliği'ni niye eleştiriyordu? Bu 12 şehidimizin kanında elleri olan terör örgütüne destek verdikleri için Barolar Birliği'ni eleştirmişti. O tartışmanın yaşanmış olduğu videonun altına yapılan yorumlarda Süleyman Özışık'a hakaret edenler bugün 12 şehit için sözüm ona yürekleri dağlayan feryatlar ortaya koyuyorlar. Terör örgütünün yapmış olduğu şeyler kabul edilemez. Lanet olsun. Bu akan kan bir son bulsun. 12 şehit öyle mi? Yemin billah ediyorum siz öldüğünüzde toprak sizi nasıl kabul edecek? O kadar çok merak ediyorum ki. Bir ilkmiş gibi hareket etmeleri insanı deli ediyor ya. Ulan benamuslar, tamı tamına 45 yıldır bu kan akmıyor mu? Sadece 12 şehit mi söz konusu? Bugün bile kol kola girmiş olduğunuz o terör örgütünün bugüne kadar şehit ettiği kişi sayısı 15 bin. Siz 15 bin insanın katili olan bu terör örgütünü bugün mü fark ettiniz? Ülkemizi maddi olarak 2 trilyon dolar zarara uğratan bu terör örgütüne biz 45 senedir feryat ediyoruz. Siz bugün çıkmış yalandan ah vah edip duruyorsunuz. Siz değil miydiniz bu terör örgütünün savunuculuğunu yapan meclistekiler için her evden bir oy dilenciliği yapan? Hı? Siz değil miydiniz? Son seçimlerin üzerinden daha bir yıl geçmedi. Biz çıkıp bir yerlerimizi yırtıyorduk da Millet İttifakı'na destek vermek bu terör örgütüne destek vermek demektir dediğimizde bizde soy sop bırakmadınız. Bütün sülalemize küfür ve hakaretler yağdırdınız. Biz daha bu ülkede Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'a selam çakmadan konuşmalarına başlamayan insanlar çıkmış bugün şehitler için ağıt yakıyorlar. Patates soğan güle güle Erdoğan diyenlerle tempo tutup patates soğan nasıl koydu Erdoğan diyenlere yuh çekenler de sizlerdiniz de hiç dönüp sormadınız. Bu millet bunca sıkıntıya rağmen neden Erdoğan'da ısrar ediyor? Sormadınız çünkü sebebini sizden daha iyi bilen kimse yok. Hani olur ya, bilmeyenler için ben söyleyeyim. Bugün 12 şehidimiz için ağıt yakıyoruz ya, 45 yıldır yakmış olduğumuz ağıtlara yeni ağıtlar eklenmesin diye Erdoğan destekleniyor bu millet tarafından. Bugün güya çıkmış terör örgütüne yönelik isyan çığlıkları atan Ersan Şen değil miydi televizyon kanallarında Cumhur İttifakı'nın bir an önce bu ülkenin başından defolup gitmesini söyleyen? Kampanyalar düzenlemiyor muydu? Geçecek diye Tarkan'la tempo tutanların tamamı bugün çıkmış 12 şehidimiz var. Bugün bizim için kara gündür diye timsah gözyaşı döküyorlar. Diyorum ya, gerçekten bunların yatacak yeri yok. Bugün bile destek vermiş oldukları Millet İttifakı'nın birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi terörle ilgili hazırlanan bildiriye imza atmıyor. HDP'nin eş başkan olarak ilan etmiş olduğu CHP'nin genel başkanı Özgür Özel çıkmış bu bildiriye imza atmamanın gururunu yaşadığını topluma anlatıyor. Neymiş Özgür Özel'e göre? Bu bir çözüm değilmiş. Özgür Bey, bu bildirinin altına imza atılıp ya da atılmamasının bir çözüm olmadığını biz de biliyoruz. Bizim bilmek istediğimiz safınızı belli etmeniz. O bildirinin altına imza atsanız da sizin safınızı zaten bu toplum biliyor. Nereden biliyor? PKK'ya destek veren sanatçının gidip huzurunda esas duruşta bulunup elini öpmenizden biliyor. Başka nereden biliyor? CHP'nin içine konuşlanmış olan milletvekillerinizin teröristlerin cenazesinde ağıt yakmalarından biliyoruz. Muharrem İnce'yi partinin dışına atıp Sezgin Tanrıkulu'yla devam etmeniz sizin nasıl bir fikir güttüğünüzü zaten ortaya koyuyor. Kongre öncesi yapmış olduğunuz konuşmada ilk isim olarak kimi andınız? Selahattin Demirtaş'a, Osman Kavala'ya selam olsun diye bağıran siz değil miydiniz? Selahattin Demirtaş'ın selam çaktığı kişi kim? Bebek katili Abdullah Öcalan. Yani bu terör örgütünün lideri. Tabiatıyla siz Terör örgütünün liderine selam çakıyorsunuz. Bunu bilmeyecek kadar saf olamazsınız değil mi? Siz saf olsanız bile millet saf değil. Millet bunun farkında ki Manisa'da cenaze törenine katıldığınızda sizi yuhalayıp o törenden kovdular. Ülkenin bekası için hiçbir menfaat gözetlemeksizin Erdoğan'ın yanında yer alan Devlet Bahçeli'ye küfredenler bugün çıkmışlar 12 şehidimiz var diye ağıt yakıyorlar. Sonra da biz çıkıp siz riyakar ahlaksızların önde gidenisiniz dediğimiz için de kalkıp bizi yandaş yalaka ilan ediyorlar. Evet, biz yandaşız, yalakayız. Ancak bu siyasi partilere yönelik bir yandaşlık, bir yalakalık değil. Kendi ülkemiz ve ülkemizin insanına karşı yalakalık, yandaşlık yapıyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Biz Iraklılar gibi gidip postal öpecek karakterde insanlar değiliz. Bu kadim millet ülkesinin çıkarı için yeri gelir patates soğan alamayacak dereceye gelir ama asla ülkesinin menfaatleri hususunda ödün vermez. Muhalefetin bir türlü anlamak istemediği kısım da burası. İşte bu yüzden bir türlü kazanamıyorlar. Bundan sonraki süreçte de kazanamayacaklar. Sabahtan akşama kadar şehitler için ağıt yaksalar da, terör örgütüne lanet yağdırsalar da faydasız. Ne diyorduk? Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Tıpkı bu sözdeki gibi biz bu şehitlerimizi gömeriz ama yapılan ihaneti de unutmayız. Bunu önümüzdeki yerel seçimlerde hepimiz göreceğiz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.